Carl geliyor. Ya hadi be. Yok kardeşim. <laughs> Sultan Carl. La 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 la. Çok. Hepinize merhaba arkadaşlar. E, ne oluyor lan? <laughs> Böyle bir şey gir tek. Katil palyaço sen. Bunu alabiliriz bu arada arkadaşlar. <laughs> Güzel bir kostüm benziyor. iki bin yedi yüz elliyi alabiliriz. Hemen şöyle bir bakalım. Oo, güçlü gitmiş. Şöyle alalım ödülümüzü. Buradan da bir tane ödülümüzü alalım. Ve biz okuldayken yeni bir sezon gelmiş. Hoş gelmiş kardeşim. Lan eksi yirmi yedi oldu. Hemen şöyle bir şunları falan filan alalım. Aga be, şey gitmiş, hiper şarj mücadelesi aga. <gasps> Neyse, hiçbir şey olmaz Fırat abi. Şurada şey diyor, bir dakika ne diyor lan? Kardeşim burası niye açılmıyor? Lan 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 yanlış şey, hayır hayır. <laughs> Neyse. Çok fazla mücevherimiz olduğu için maalesef şey oluyor. Ve yeni sezonumuz gelmiş. Yeah! Esrarengiz Sirk sezonu elli sekiz gün sonra bitiyormuş. Gül Kız Charlie. Evet, bu sezonda bu arada alacağız tabii ki de. seksen elmasımız var ve sezon sonuna doğru, yani şurada alacağız. Nerede? Ee, şurada değil. Burada değil. Burada, evet burada. Bu kademelerde alacağız. altmış ikinci kademede. Yeni sezonumuz gelir ve alacağız. Güzel güzel. Burada mücevherlerimiz varmış. Bakalım. Aa, ortada mücevher. Şey, Brawl Pass artı kademesi yok. Tek böyle Brawl Pass'imiz var. Güzel. Şöyle görevler açılsın. Ya abi illa buraya tıklamayalım ya. Oo, yeni görevler gelmiş. Spreyler. üç tane sprey görevi. Bunlar gelmiş. Aga be, iki tane hakkımız var bu sefer. Aga. Neyse, şimdi şu sezonda alacağımız için şöyle bir bakalım. yetmiş üç karakterimiz olmuş. Charlie ve Spike bu sezon alacağız. Hemen böyle ücretsiz bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Tabii ki de günlük ödüldür. Evet, günlük ödül. Şöyle gidelim. Esrarengiz, pardon, katil palyaço Sam'i almamı almamı istiyorsanız like atabilirsiniz diyeceğim de yani. Hadi bakalım. Şöyle gidelim gidelim. beş kredi ne ki abi ya? beş kredi mi olur ya? Şöyle bir bakalım. Mesela bak, katil palyaço sen mi artık ne alacağımı siz karar verirsiniz. Mecha kostüme çok. Bunlar değil. Katil palyaço sen. Cadılar Bayramı'nda bal kabağı Fang.
Yılbaşı. Bunlar bunlar. Hades Prado Poco. Aga be. Başka ne var? Motorcu şey. Raccoon Penny. Sezar Sam de olabilir ama yok. Testereli Buster. Buna iki gün sonraymış. Çok değişik. Bu ne lan? Aa, Haydutlar isminde bir yer varmış. Şu ne? Neyse. Bunlardan bir tanesi seçersiniz artık. Siz, ben oylama yapacağım. Takip edersiniz. Seçersiniz. O inanılmaz Charlie var falan. Ve bu arada Brawl Pass artık iki bin yirmi dört şeyle değişiyor. Onu da zaten öğrenmişsinizdir dedim de burada aga be, burası da renkli değil artık. O zaman bunu hangi renk yapalım? Mor yapalım. Güzel. Ve bu arada arkadaşlar bu videoya like atarsanız çok güzel olur. beş like gelirse mükemmel olur. Hatta ben oylama yapayım. Bu video birazcık daha geç çıkabilir ama hepsinin bir ekran görüntüsü alıp oylamada yapayım. Ve bu videoda böyle boş geçmesin. Onu da alırız. Hemen şöyle bir bakalım. Bunları seçtik. Ve bunlardan birisini alacağız. Bu arada neden yetmiş buradan şey kredi almıyorsun diye sorarsanız şuraya gelince artık Brawl Pass alınca almayı düşünüyorum. O, o zamana kadar biriktiririm. Ve o zaman alırız. Neyse o zaman orkaya şurada oyuncu simgesine bir bakayım. Güzel bir oyuncu simgesi bu da böyle. Palyaço. Neyse o zaman biz ben oylamadan sonra geliyorum. Sultan Carl tercih edildi. Ben o yüzden alıyorum. Az önce giriş yaptım ama kaydedilmedi. Çok uzatmadan hemen Sultan Carl'ı alalım da ben hangi kategorideydi? Heh şur. Aa! Lan oğlum bir şey olmaz. Bir bu olmaz. La abi. Bütün aksilikler başıma geliyor ya. Bir kaydedilmez bir şey olmaz. Neyse oylama sonucu ekranda var zaten. Sultan Carl'ı alacağız. Hay ben senin internetine başlayayım ya. Ya. Abi ben seni beklemek zorunda mıyım? Aç. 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 Aç hayatta Bey. Ee, Sultan Carl'ı şuradan alacağız. Müslümanların şeyi olduğu için Ramazan'ı kutlamak için Sultan Carl diye kostüm yapmışlar. Serseri Mortis değildi de yok kardeşim, Sultan Carl daha iyi. Çünkü uçuyor bu kostüm. Evet, uçan bir kostümümüz. Carl'la o kadar çok oynamıyorum ama neyse hemen üç, iki, bir ve Sultan Carl'ı alıyoruz. Neyse. Evet, alıyoruz güzel güzel, hadi. Abi tıkladım.
Hadi. Heh. Ve Sultan Carl geliyor. Ya hadi be. Yok kardeşim. <laughs> Heh. Sultan Carl. La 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 la. Çok Sultan Carl dedim hadi ya. Evet güzel. Şöyle. Oo, profil simgesi de geldi. Güzel. Kaç mücevherimiz kaldı? iki bin iki yüz altı kaldı. Gerek yok kardeş, iki bin iki yüz altı yeter. Yeter. Hemen şöyle de değiştirelim profilimizi, Sultan Carl yapalım. Sultan Carl burada, evet. Şöyle sarı yapalım. Çok uyumlu oldu. Ve Sultan Carl'ı seçelim buradan. En çok kupa dediğimiz için şimdi bulamayız. Keşke karakter arama diye bir yer olsaydı abicim. yetmiş karakter ben nasıl arayayım ya? Nerede şimdi Carl? Ben nereden bileyim nerede olduğunu? Hayda. Heh, burada. Hemen şunu da şöyle değiştirelim. Bunu böyle yapalım. Gel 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 gel. Nerede Sultan Carl? Sultan Carl hemen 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 neredesin? Neresi kardeşim? Burası, tamam. Hatta şu emojiyi de Sultan Carl yapayım. Şöyle. Evet. Bu da böyle güzel bir şey olsun. Hemen bir dakika seçelim. Şunu şöyle Sultan Carl'ı seçelim ve böylece videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoyu izleyebilirsiniz. Ortadan kanala abone olun işte. Ortadan <laughs> ne konuşamıyorum. Ortadan da kanala abone Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. beş like, yedi like gelirse bu, ki, bu gibi videoların devamı gelir. üç yüzüncü. üç yüz birinci video için otuz bir sayıcı sayıcı sıfır sil otuz bir ha. Neyse görüşürüz, hoşçakalın ve bye bye.